Hepinize arkadaşlar, Claybox'ta ben bugün sizlerle birlikte Survival Games ilk bölüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, birinizden tutmak arkadaşlar. Beni, videoyu, beni desteklemek istediğim, mutlu etmek istiyorsan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse abicim, ben hızlı bir şekilde gidelim. At, kaç, kaç. Kapışın abicim, adamları on numara beş yıldız kapıştırdım. Sen buraya bir düş. Yürü git, o chest'i ben açacağım. Gerçi rotama gidemedim ki abi, de yanlış yere gittik ya. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar yarım saattir video, bir saattir video çıkartmaya çalışıyorum. Daha çıkmadı video. Hep orospu çocukların yüzüne adamlar bir makro basıyor beyler. Bu arada da oyundaki adım ise benim Zerlot Y T. Adamlar, adam Kilora'yı açık unutmuş. Bir tane adam vardı abicim. Adam Kilora'yı açık unutmuş. Kaç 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 kaç. Adam bildiğin Kilora'yı açık unutmuş beyler. Adam bir basıyor var ya. Anasını satayım, gördüğüm en iyi e, makro basanlardan biri biriydi yani. Abi, bu adam da her yere sömürüyor anasını satayım mübarek. Piş, yavaş ol. Kırıl. Chest açayım da. Ben böyle de ben böyle bir mallık yaparak da hepsini giydim. Adam gelecek şimdi beni havada karada kesecek yani. Beni kesecek adam. Bu keser ama. Gelsin buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Cat Katniss be, yes be. Bu da ilk Katniss çekiyor. Burada ilk Katniss'ımız arkadaşlar. Şunları da alalım hemen. Allah'ım ya, güldüm. Ve arkadaşlar bugün konumuz ise benim tasarımcım. Benim tasarımcım kim? Ne yapıyor? Bana ne yaptı? Bilmem ne bilmem ne bilmem ne yani. Benim tasarımcım arkadaşlar Sucuklucu, benim kuzenim var ya, kuzenim. Yavaş. Kuzenim var ya, işte o benim tasarımcım arkadaşlar. Bu arada da baskın yedim. O intro, animasyon intro falan hepsini o yaptı yani. Videonun başında görürsünüz animasyon intro hepsini o yaptı. Bence gayet on numara beş yıldız arkadaşlar. Çok güzeldi. Kendisine de abone olursa beni sevdiğiniz şeyde mutlu etmiş olursunuz. Çok eğlenceli videolar çekiyor. Komik videolar falan çekiyor. Güzel güzel videolar çekiyor abi. Bu adamı da keseyim iki dakikada ya.
Uf, adama bir koydum baba. üç metreye gitti anasını satayım. Mübarek adam nereye gitti lan? Elmas, elmas kılıcı var abicim. Bu elmas kılıcı ben alırım senden. Bir tane daha geçirebilseydim. Katniss be, yes. Beyler konuşamadım, oyuna daldım, daldım bayağı bir daldım. Ondan dolayı da özür dilerim. Şu oku da alalım da. Oh be, sonunda bir Katniss çektik abi. Şunda sword birimizi alalım, tamamdır. Abi güzel gidiyoruz şu anda ya. Bu video çıksın artık lütfen ya. Kaç şeydir uğraşıyoruz anasını satayım, daha çıkmadı ya. Bir deathmatch olsaydı çıkacaktı da rahat. Bir deathmatch olmadı anasını satayım. Oyunda da altı kişi var. Ah gözüm. Abicim biz ne yapabiliriz ki şu anda? Korkuyorum da bir şey yapmak için. Tüy yok anasını satayım, tüy yok. Bir kişi daha öldü de ses buradan geldi abi, ses kastım. <clears throat> Herhalde buradan geldi. Ben buradan gördüm de ama. Allah Allah. Bir dakika kaldı be, yes be. Sonunda çıktı abicim. Ben bunu da atacağım. İki leşimiz de var. Dediğim gibi yani tasarımcım on numara beş yıldız yani benim tasarımcım. Böyle arkamızda adam var. Cat Katniss be. Beyler bir yerden daha ok atıyorlar ama. Abi ner neredesiniz anasını satayım. Abi çok korkuyorum. Korkuyorum. Hadi bakalım Demet Akalın be, yes be. Sonunda da video çıktı. Allah'ım şükürler sana ya Rabbim. Tim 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 tim. Lütfen. Tim tam tim. Oh timiz.
Makro basar kesin bu. Kestik. Böyle adam ihanet edecek bana, ben biliyorum. Ben böyle tipleri çok gördüm de. Adam lagger. Yes! Öl lan öl. Yeah be! Şansımıza G G be. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.